Selamlar, ben Kaan. Bugün size TLauncher'da nasıl bedava bir şekilde Minecraft'tan Bedwars oynayacağınızı göstereceğim. Herkes hazırsa başlayalım. Adım 1. Kendinize mükemmel bir isim bulun. Oyunda başlattınız mı tadından yenmez. Çok oyunculuğa geldim. Ekranımı da büyüteyim. Size Mineberry, mineberry.org, BlocksMC, playblocksmc.com, Pika Network, tmd.pika.host, Jartex Network, Jartex One. Tamam, bizim işimiz buraya kadardı. Şimdi nasıl bir şekilde hesap açımızı öğrenelim. Şimdi size vereceğim, size verdim. Siz bunları aldınız, kaydettiniz. Fakat nasıl oynayacaksınız, nasıl gireceksiniz, nasıl hesap oluşturacaksınız bilmiyorsunuz dahi, tabi bilmezsiniz. Yani Kaan abiniz yokken. <laughs> Şimdi Mineberry'e giriyorum mesela. Mineberry'e geldim. Demiş ki bana register. Register bana hesap açma şeyi. T'ye basıyorum. Mesela ilk çizgimi koydum. Register. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 Taifli.
Ay.
Yetimhane Kuntakçisi 56.
<clears throat> Çok iyi. Sonrasında ben buradan çıktım. Yeniden gireceğim. Hesabımı oluşturdum. Hop, girdim. Ama başka bir şekilde ben bunu bir sil yükle yaptım. Aynı hesapla aynı isimle girmek istiyorum kardeşim. Orada
Yetimhane Kuntakçisi 56.
Neyse. Aynı şekilde bu sefer de ilk çizgi login 1 2 3 4 5 değil, dur ben ne yapmıştım şifreyi. Fethullah 31. Yani bu şekilde istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Yani aynı şekilde mesela nasıl oynayacağımı da hemen göstereyim size. Buradan bakın yazıyor pratik. Pratik yeni gelmiş lan. Bakın anarşi sunucusu, survival sunucusu, OP survival falan filan catır cutur işte bir şeyler var. Biz buradan Bedwars için ben kapağı koydum göre. Yani Bedwars oynamak istiyorsunuzdur. Bizden Bedwars'a giriyorum. Sağ tıklıyorum. Sağ tıkladım. Bedwars geldi. Burada Bedwars'ın şimdi menüsü var. Auto Rifles falan filanmış. Catır cutur geri görürsünüz onu bile. Ben de ne istiyorsunuz? Kolay zaten bedavadan indirip oynuyorsunuz kardeşim. Ben daha bir şey demiyorum. Sözüm burada biter. İyi günler.
İyi akşamlar.